Selam arkadaşlar. 29 Kasım Cuma. Bu da Irak çıplağı. Kırdığım hayvan. Bunu da kırdım. Bu kırığın kırığı bu da. Bu da kırığın kırığı. Bir kırdım, onu da geri kırdım. Bunu da teke aldım. Çok şamatalı, sesli. Bundan sonra bir daha kıracağım. Yani dördüncü kez kıracağım yani. İlk kırık, ikinci kırık, üçüncü, dördüncü kırık. Bu ikinci. Ya vallahi kuşu takip ediyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Şuna bak ya. Havada kuş takip ediyor ya. Bak bak. Kuş havada taklaya düştü ya. Vallahi ona bakıyor ya. Geçen bulutun içine girdi kuşlar. Ben göremiyorum. Bu kafayı dikti bakıyor. Bunun baktığı yere bakarken bakarken kuşlara girdim. İşte o gün 7 tane kayboldu işte. Bulutun içinde kuşu görüyor ya. Kafayı dikti bakıyor. Ben göremedim kuşları bulutta. Bayağı bir uğraştım. Ondan sonra gördüm. Toplu uçuyorlar. Gidiş o gidiş zaten. 7 tane gitti. Biri geldi, 6 tane kaldı. Buluttakini görüyor yani. Şuna bak. Vallahi havada oyun kuşları iyi çalışıyor. Taklaya tuttum 7-8 basıyor vallahi hiç. Bayağı da sesli yani, öyle şey değil. Fıy fıy değil yani. Ses de buraya duyuluyor. Uçumu da güzel. Daralan uçma yok. Bayağı bir geziyor.
En son dördüncü kırık kırmadan sonra da şeye kıracağım. O çıkan kırıkları perdeliye kıracağım. Kerkük perdeli mi? Nereydi işte ya? Irak perdeli mi? Kerkük mü? Ona kıracağım. Ondan da var. Ya temelli kuşları mahvedeceğim ya da bir şeyler çıkacak içinden. Bunu indireyim. Bir de bunun ablası var. Bir de abisi var. Onu kaldırayım ben. Bu da ablası. <laughs> Arkadaşlar video başlatacağım tekrar geri. Demki cıplağın ablası.